Beraber, hep beraber aldıracağım şimdi sizi. Hep beraber çekelim.
Kalabalık olmamak için.
Bir çalışmaya bir görelim de.
Fener ne tarafta çalışıyor?
Haydi diğer taraf. Sol ayak.
Fener ne tarafta?
Yine çift bastım. Sol ayak girdim. Arada içeriye aldım.
Yeah, I only watched uh, the first half because after um, we had uh, we had training, and um, yeah, I, I said it many times before. The young players have to learn, and uh, Bedirhan is a, is a young uh, is a, is a good player, is a young player, but uh, yeah, you have to fight with uh, with with Rick and with uh, with uh, Lubo, and uh, the the players are also good. And then it's not so easy for the young players to, to get more minutes. I said my, my first task is uh, to to stay in the league, and my second task is uh, to that the, the young players uh, get better and better. And uh, I think for, for Bedirhan, uh, yeah, we do this uh, step by step, and this was very important. If you have the chance to get him minutes in the under nineteen to play, then he has, uh, then yeah, then he has to play, and uh, and this is very important for, for him for, for the future. And maybe I, in one week, in two weeks, in uh, in a few of months, I hope that uh, that they can play in the, in the Super League. But they have to fight with uh, Lubo and, and Rick, and the both do this not so bad at this moment.
U on dokuzun sadece birinci yarısını izleme fırsatım olmuştu. Çünkü sonrasında antrenmanımız olduğu için buraya geldim. Ee, genç oyuncularımızla alakalı onların öğrenmeye devam etmeleri gerekiyor. Bedirhan çok iyi bir oyuncu. Ee, tabii stoper pozisyonunda oynayan Rick ve Lubo şu an e, iyi bir performans gösteriyorlar. Formayı kapması için öğrenmenin dışında savaşmaya devam etmeli. Ee, daha önce de belirtmiştim, birincil, birincil hedefimiz ligde kalmak ki bu benim birinci hedefim. İkinci hedefim de genç, e, genç oyunculara yeteri kadar, verebildiğim kadar süre vermek. E, onların da daha fazla dakika almasını sağlamak. Tabii bizimle oynayamadıklarında U on dokuzda o maç eksikliklerini gidermeye çalışmaları için bazen onlarla oynamalarını istiyoruz. Belki gelecekte onları ilk on birde göreceğiz. Belki iki hafta sonra, belki üç hafta sonra ama dediğim gibi e, o iyi performansı göstermeleri gerekiyor. Rakip onlar için bir nevi Lubo ve e, Rick ikisinden daha iyi bir performans göstermeleri gerekiyor ki o Süper Lig'de e, daha fazla süre, e, daha fazla süre alabilsinler.